Çektim.
Arkadaşlar şu an iki tane çek.
Konuşabilirsin ha.
Arkadaşlar şu an iki tane çekeceğim. Dört tane, bunda da iki tane, bende de iki tane var gördüğünüz gibi.
Arkadaş hadi şimdi kral açayım.
Şimdi benimkini de açacağız. Şimdi benimkini aç.
Konuşabilirsin. Bazı YouTuber'lar konuşuyor, merak etme.
Arkadaşlar bana bundan çıktı. 130 kredi çıktı.
Bir de şöyle altın emoji falan çıktı.
Tamam şimdi ben
Benimkini zaten biliyorsunuz. Emir aç bakayım.
açtım. Kaç?
Dokun bakayım. Dokun dokun dokun.
10.
Aga be.
Aga be ya. Şerif şerif.
Tamam neyse şimdi şey.
Bunlar geldi.
Neyse arkadaş. Üçüncü.
Videomuz bitti arkadaşlar şimdi.
Neyse güzel. Diğer videoda görüşürüz.
Aa, dur dur, bir tane daha var arkadaşlar.
Aa, doğru.
Şimdi deniyoruz. 9.
Altın bari. Çok belli. Neyse güzel güzel.
Çok kötü kostüm.
Hadi devam ediyoruz.
10 kredi.
10 kredi. Okey.
Şimdi videomuz bitti.
Arkadaşlar videomuz bitti. Diğer videoda görüşmek üzere.